Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün burada gördüğünüz kocaman metni okuyacağım ve 0 saat 0 dakika 15 saniyede okuyacağım. 3 şansım var. 3 şansımı da kaybedersem, 3 şansımı da başaramazsam kaybediyorum. Şimdi başlatıyorum sayaçımızı. Bu kadar güzel ki anlatamam ama sen beni hiç bırakma olur mu acaba? Bir de bu şekilde devam et. Böyle yapmaya devam et. Böyle şeyler için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol, teşekkür ediyorum. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olasın kardeşim. Arkadaşlar okuyamadım. Şimdi ikinci şansımı deneyeceğim. Başlatıyorum. Bu kadar güzel ki anlatamam ama sen beni hiç bırakma olur mu? Acaba bir de bu şekilde devam et, böyle yapmaya devam et. Böyle şeyler için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olsun kardeşim. Teşekkür ediyorum. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar ikinci şansımı da denedim. Bu arada ister istemez yavaşlıyorsunuz çünkü gerçekten uzun bir metin ve karışık karışık anlamsız anlamsız cümleler var ve nokta da koyulmamış, nefes alamıyorsunuz. En sonuna nokta koymuşum. Şimdi tekrar başlatıyorum. Bu kadar güzel ki anlatamam ama sen beni hiç bırakma olur mu acaba? Bir de şu şekilde devam et, böyle yapmaya devam et. Böyle şeyler için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol, teşekkür ediyorum. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Sağ olsun kardeşim. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kaybettim. Kaybettim arkadaşlar. Bir dahaki videomda belki başka bir şey de yapabiliriz. Böyle challenge'ları istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.